Merhabalar. Bugün yepyeni bir uzun lifle karşınızdayız. Bu modeli kendim yapmıştım daha önce. Şimdi sizlerle birlikte açıklamasını yapacağım. İsmine ben su yolu uzun lif dedim. Ee, umarım beğenirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Siz ister eksiltip ister arttırabilirsiniz. Ee, yapımına şu şekilde parçalarla başlayacağız. Ben aslında üçünü de hazırladım ama sizin için bir tane daha yapacağım. Umarım yardımcı olabilirim. Evet, şimdi yapmamız gereken şey, e, önce ilmeğimizi atıyoruz. Akabinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bakalım. Biraz daha büyütebiliriz. on bir, on iki. on iki zincirimizi çektik ve bir halka oluşturacağız şimdi. Bir zincir çekip sıkılaştırıyoruz. Bakın şu ipi şu şekilde altına aldığımızda o ipi ortadan yok etmiş olacağız. Olabildiğince uzun çekiyoruz. Özellikle buraya dikkat edin. Fıstığımızı olabildiğince uzun çekiyoruz. Ve birazcık da fazla dolduracağız. Yoksa minnacık bir şey çıkar elinize. Küçük olduğu için model olmaz. Bu şekilde birinci fıstığımızı yapıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz. Dediğim gibi olabildiğince uzun olacak. İkinci fıstığımızı yapıyoruz. Ben rastgele doluyorum. Öyle belli bir sayıda dolmuyorum. Bu şekilde altı tane fıstık yapacağız. Evet, şimdi şöyle gördüğünüz gibi birinci sıramızı tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet fıstığımızı oluşturduk. Şimdi bir zincir çekiyoruz ama döndükten sonra şu şekilde bir zincir çekiyoruz. Uzatıyoruz fıstığımızı yapmak için. Bakın buradaki detaya dikkat edelim. Sağına ya da ortasına falan, pardon, soluna ya da ortasına değil. Tam zincirin başına batıyoruz ve buraya fıstık yapıyoruz. Birinci fıstığımızı yaptık. Burada arttırma işlemi yapacağız. İki zincir çekiyoruz ve aynı yere, şöyle bakın dikkatli, aynı yere tekrar yapıyoruz.
Bakın burada da fıstığımızı yine kapatıyoruz. Şu şekilde bir, iki zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. İlk bulduğumuz aradaki iki fıstığın arasına bu şekilde yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Tekrar bir fıstık yapıyoruz. Bir, iki zincirimizi çekiyoruz. İkinci fıstığımızı da yaptık ve üçe geçtiğimizde tam göbek kısmı. üçe geçtiğimizde arttırma yapacağız. Başında yaptığımız işlemin aynını burada da uygulayacağız. Bir deliğe iki fıstık. Bu arttırma demektir. Bir deliğe iki fıstık yaptığımız zaman arttırmış oluyoruz. Şimdi fıstığımızı yaptık. Bir, iki, iki zincirimizi çektik. Fakat bir sonraki deliğe değil, aynı deliğe <clears throat> devam ediyoruz. Ve bu şekilde arttırmamızı yapmış oluyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz. Bir sonraki deliğimize devam ediyoruz. Fıstığımızı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Ve yine tekrardan bir fıstıkla devam ediyoruz. Bakın şöyle yaptığım arayı belirtmek için biraz daha sizin için gösteriyorum. Bir, iki zincirimizi çektik. Evet, sonunda yine arttırma yapacağız. Başında gösterdiğim gibi e, buradaki fıstığımızın tepesine yapacağız. Araya değil, fıstığımızın tepesine. Bakın şurayı dikkatli bakın. Şu şekilde buraya iki adet fıstık yaptığımızda arttırmamızı tamamlamış olacağız. Evet. Bu birincisi.
Bu da ikincisi ve ikinci sıramız bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi tekrar zincir, dönüp zincir çekiyoruz. Bakın buradaki işlem ise şu şekilde devam edecek. Başına vesaire değil. Buradaki araya sık iğneyle tutturuyoruz. Fıstığımızı yapmak için ipimizi uzatıp iki adet fıstık yapacağız. Yani başlarda arttırmamızı yapacağız. Şu birincisi, iki zincirimizi çektik. Aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Dediğim gibi ben e, fıstıkları kaç sayıyla yapıyorum bunu bilmiyorum, saymıyorum genel olarak. Kendim olduğunu hissettiğim anda bırakıyorum. Tekrar iki zincirimizi çektik ve bir sonraki deliğimize devam ediyoruz. Bir, iki zincirimizi çektik. Tüm kutucuklarımızı bu şekilde yapacağız. Evet, bir, iki. Bakın böyle devam ediyoruz. Nerede arttırma yapıyoruz? Bir başta, bir ortada, bir sonda. Şimdi e, burada devam ettiğimiz gibi gördünüz. Bir e, burada göbekte yapmıştık arttırmayı. Onun üzerine tekrar arttırma yaptık ve üçüncü sıraya geldiğimizde de sağda solda vesaire değil. Yine aynı yerin üstün, üzerine yapıyoruz arttırmayı. Evet. Bir, iki zincirimizi çektik tekrardan ve geldik orta kısma. Orta kısımda dediğimiz gibi tekrardan arttırma yapıyoruz. Arttırma ne demekti? Bir kutucuğa iki adet fıstık yaptığımızda arttırmış oluyoruz. Bu birinci fıstığımız, bu da ikinci fıstığımız. Arttırmamızı bitirdik. İki zincirimizi çektik.
Tekli fıstığımızı yaptık. İki zincirimizi çektik. Sonuna kadar tekli fıstık yapacağız. Sonunda yine arttırma yapacağız. İşlemimiz bu şekilde devam edecek. Ve burada sonuncu sıramıza geldik. Arttırmayı tekrar göstermek istiyorum. Buradaki son arttırmamız bu şekilde. Bakın. Sonuncunun yine kutucuğa, başına değil bu sefer, kutucuğa yapıyoruz. Birinci fıstığımızı bitirdik. İki zincir çektik. İkinciyi de bitirdik. Bir zincir çektik ve koparıyoruz ipimizi burada. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Şuradaki formu alabilmek için koyu rengimize geçiş yapacağız. Ee, şimdi onu yapmayı göstereceğim. Evet, şimdi diğer tarafımızı yapmak için öncelikle göbekteki zincirimizi tutturuyoruz. Sonra bir örümcek yapıyoruz. Tekli örümcek. Bununla şuraya tutturuyoruz ve tekrar dönüp bir zincir çekiyoruz. Hani çekmeye de bilirsiniz isterseniz şuradan birleşik olsun diye. Bu şekilde fıstığımızı doldurmaya başlıyoruz. Birinci fıstığımızı yaptık. İki zincir çekiyoruz. İkinci fıstığımızı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde altı fıstık olana kadar devam edeceğiz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi altı tane fıstığımızı yaptık. Bir zincirimizi çektik ve şu şekilde batıp çıkarıyoruz ve sık iğne ile tutturuyoruz. Şimdi Tekli örümceğimizi yaptık. Yukarıya bakın, tekrar şöyle gösteriyorum. Tepesine batıyoruz. Tepesine batıyoruz. Dönüp aynı burada yaptığımız gibi bunun başına, bakın deliklere değil, bunun başına yapıyoruz. Aynı işlemi uygulamak için fıstığımızı. Şu birinci fıstığımız. İki zincir çekiyoruz. İkinci fıstığımızı yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Kutucuğumuza bir fıstık yapıp iki zincir çekiyoruz. Tekrar kutucuğumuza fıstık yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Şimdi göbek kısmına geldiğimiz için burada arttırma yapacağız. İki zincirimizi çektik. Diğer kutucuğa değil, aynı kutucuğa yapıyoruz. Bu şekilde arttırma işlemimizi tamamlamış oluyoruz. İki zincirimizi çektik. Fıstığımızı tamamlayıp tekrar iki zincir. Bu şekilde sona kadar devam ediyoruz. Zaten sona bir kutucuğumuz kaldı.
Tekrar şunu vurgulamak istiyorum. Sonuncu da ortaya değil, fıstığımızın başındaki zincire dolgumuzu yapıyoruz. Yani fıstıklarımızı yapıyoruz. Ve aynı yere iki fıstık yaparak arttırma yapıyoruz. Yani başında, ortasında ve sonunda arttırma işlemlerimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Ve sondaki fıstığımızın başını alıp bu şekilde tutturuyoruz. Tekrar tekli örümcek yapıp yine fıstığımızın başına tutturup buradan çeviriyoruz. Ve bu sefer e, şu araya yapıyoruz. Buraya değil, yani başına değil, araya yapıyoruz. Aynı yukarıda yaptığımız işlemi buradan devam ettiriyoruz. Bakın bu şekilde bir fıstığımızı yaptık. Unutmayın, başında, ortasında ve sonunda arttırma yaptığımız için burayı arttırmayla başlıyoruz. Burada arttırmamızı yaptık. Ortaya gelene kadar e, tekli örmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi tekli işlemlerimizi bitirdik. Burada arttırmamızı yapacağız. iki zincir çektik. Tekrar fıstığımızı yapıyoruz. iki zincir çektik. Tekli fıstıklarımızla sona kadar devam edeceğiz. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Ve sonuna geldik. Tekrar arttırma kısmımızdayız. Son kutucuğumuza bu şekilde Arttırmamızı yapmak için birinci fıstığımızı tamamladık. Aynı yere tekrardan bir fıstık yaparak devam ediyoruz işlemimize ve kapatıyoruz. Bir zincir çektik. Diğer rengimizin başındaki fıstığa birleştirdik ve bir zincir daha çekip kapatıyoruz. Evet. Şu şekilde üç parçamızın olması gerekiyor. Bakın. Ben zaten bir tane daha yapmıştım. Size göstermek için fazladan bir tane daha birlikte yaptık şimdi. Bu üç tanemizi birleştirmek için şu şekilde yapacağız. Evet, şimdi geldik birleştirme işlemine. Birleştirme işlemini için e, farklı bir renk ip kullanacağız. Ben beyaz tercih ediyorum. Renkler tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. E, öncelikle bakın şu şekilde başlıyoruz. Buraya tutturduk. Buna direkt diyorum. İlk fıstığımız direkt diye tabir ettiğim bir sistemle yapıyorum. Birinci fıstığımı yaptım. İkinciyi onun tepesine yapıyorum. Elimdekini boşaltmadan üçlü fıstık yapacağım. Dibine yapıyorum. Tekrar boşaltma işlemi yapmadan karşısındaki fıstığa geçiyorum. Yani aslında düz standart bildiğimiz üçlü fıstık yapıyoruz. Ve üçünü tek seferde toplayıp arasından alıp bu şekilde devam ediyorum. Hep aynı işlemde devam edeceğiz. Tepesine, dibine ve karşısına. Üçünü birden çekiyoruz.
Ve bu şekilde bu işlemi buraya kadar devam ettireceğiz. Evet, buranın sonuna geldik. Şu şekilde tepesine, dibine ve karşısına üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Üçünü tek seferde çekiyoruz. Ve şimdi diğer life geçişimizi, yani bağlantısını göstereceğim. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor bu sebepten dolayı. Başına tekrardan bir fıstık yapıyoruz. Bu fıstığı topluyoruz. Tek seferde. Şu şekilde bakın, renklerin geçişi önemli. Burada da gördüğünüz gibi. Şimdi eğer e, bu taraftaki koyuysa şu taraftaki geçişini yapıyoruz. Bu şekilde ters olacak birbirlerine. Şöyle. Evet, şimdi tersten kastım şu. E, açık rengim burada dışta kalmış. Burada koyu rengim, burada açık rengim dışta kalacak şekilde birbirlerine ters bakacaklar. Evet, şimdi.